Bugün kızım Kübra ile beraber ilginç bir şey yapacağız. Çünkü Kübra bana bir sürpriz yapacakmış abi. Ne yapacağı hususunda hiçbir fikrim yok. Kübra ne yapmayı düşünüyorsun bana?
Çok güzel bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin? Ama ben merak ediyorum.
Güzel.
Belki yapacağın şey hiç güzel olmayacak.
Yaptığımda görürsün baba.
Yani kendine güveniyor musun bu noktada?
Güveniyorum. Şimdi.
Evet, Kübra kendine çok güveniyormuş. Ne yapacağını ben de hiç bilmiyorum. Siz de bu arada aşağıdan bir like atın. Bir 500 like istiyoruz sizlerden. Kübra ile birlikte. Bakalım Kübra'nın yapacağı şeyi siz beğenecek misiniz? Bir de sizlere şöyle bir sorum var kardeşim. Kübra ile beraber birlikte bir bina, bir eşya yapmamızı istiyorsanız aşağıdan abicim yorumlara yazın. Mesela Kübra ile sonraki videoda birlikte bir şey yapalım ama ne yapalım? Siz yorumlarda yazın. Bir de like atın. Biz de bakalım sonraki bölümde yorumlarınıza bakarak karar verelim. Evet, şimdi Kübra burayı böyle bir kazdı. Ondan sonra da şimdi beyaz kuvars taşı mı bu Kübra? Ne taşı bu, biliyor musun bunun ne taşı olduğunu?
Ne?
Bu beyaz yün mü yoksa? Bakayım hemen elime. Beyaz betonmuş bu. Tamam, beyaz betondan devam et bakalım yapmaya. Bu tıpkı şey gibi oldu. Gartic gibi değil mi? Ne yapıyorsan acaba biz bakalım doğru tahmin edebileceğiz mi? Valla şu anda Kübra'nın ne yaptığını tahmin eden varsa aranızda hemen yorumlara yapıştırsın. Gartic oyunu gibi. Aa bir dakika. Kırmızılı beyazlı bir şey yapıyorsun. Bayrak mı yapıyorsun?
Hayır.
Bayrak yapmıyorsan satranç tahtası da yapmıyorsun. O da siyah beyaz olur normalde. Ya bu kız ne yapıyor ben hala anlamadım. Aa, burayı da pembe yapıyorsun şimdi. Sonra yaptığın yeri neden kırıyorsun? He, aralara yeşil koyacaksın. Vay seni uyanık vay.
<laughs>
Tamam, burası kırmızı beyaz oldu. Burası da yeşilli pembeli oldu. Kübra birazcık tüyo ver ne olursun ya.
Hayır, o sürpriz olacak.
Ya ama birazcık tüyo ver, çok azıcık ya.
Hayır.
Ya versen ne olur, ölür müsün?
<laughs>
Of of, işte tüyo da vermiyorsun. Vallahi anlamadım hiçbir şey ne yapacağını senin ben. Ya ben hiçbir şey anlamadım Kübra. Ya bak sağ taraftan bakıyorum bir şey anlamıyorum. Sol taraftan bakıyorum gene bir şey anlamıyorum. Allah'ım ya Rabbim, kendi beynim yok. Beynim yok. Bak şimdi de buraya yeşil yeşil şeyler koymuş. He, şimdi de onları böyle yerleştiriyor. Ha bir dakika, sen buraya ev yapıyorsun.
Hayır.
Ev yapıyorsun evet. Bu da kapısı işte.
Gerçekten de yok.
Ya bu kapı değilse ne o zaman bu Kübra? Bu kapı değilse ne?
Küçücük bir yer. Küçücük bir yer ya.
Nasıl küçücük bir yer?
Yaptığımda görürsün.
Oo bir dakika. Ben bu şekli çok beğendim Kübiş. Ya nasıl hayır? Bence şurayı yanlış yaptım. Burası da boş olacaktı.
Hayır, oraya da yapacağım.
Ne yapacaksın oraya?
Oraya da bir şey yap.
Hayır, bence burası boş olacaktı. Bak şurasını yanlış yaptın.
Hayır. Yap.
Burası karşılıklı iki yer boş. Burada da iki yerin boş olması gerekiyor. Bence senin kafan karışmış Kübra.
Hayır. <laughs>
Ya o zaman ne yaptığını söyle. Ne yaptığını söyle. Vallahi çok merak ediyorum ya.
Ya. <laughs>
Ya söylesene çocuğum.
Hayır.
Ya ben senin baban değil miyim? Sana söyle diyorum. Of, bu da hiç benim sözümü de dinlemiyor be kardeşim ya. Uyuz etti beni deminden beri, ne yaptığını da anlamıyorum. Kübra'ya güvendik, geldik burada böyle baba ben sana bir şey yapacağım dedi. Yap kızım dedik. Ahan da ne yapıyor ben de anlamıyorum ya. Abone olursanız aşağıda yorumlara yazın abone olduk diye. Kübra da size kalp atsın.
Yorumlarınıza.
Evet, yorumlarınıza. Tamam, burayı cam yaptın. Burayı da cam yaptın. Buranın içine nereden gireceğiz biz? Ya Kübra sen buraya minik bir ev yapmışsın.
Hayır.
Beni kandırıyorsun. Ne yapacaksın sen şimdi buraya?
Çık gel. Gel.
Geldim. Aa, gene kapattı ya.
Gel.
Nereye geleyim? He, geldim tamam. Şimdi ne yapacaksın? Aha. Nereye gittin kızım? Kübra ne yaptığını bana da anlat. Ya ne olur Kübra'nın ne yapmaya çalıştığını bilenler, tahmin edenler yorumlara yazsınlar. Benim beynim almıyor ya. Beynim almıyor şu anda Kübra'nın ne yaptığını. Bak şimdi bak, burayı belli aralıklarla aşağıya kadar kazıyor. Sonra yukarı çıkıyor. Aa, labirent gibi bir şey mi yapıyorsun Kübra?
Söyleme. Söyleme.
Söylemeyeyim mi?
Evet.
Kübra benim kulağıma söyledi. Siz duydunuz mu acaba? Bence duymuşlardır Kübra.
Parkur.
Parkur mu yapıyorsun?
Evet.
Peki bu nasıl bir parkur? Peki orası, hadi burası parkura benzedi. Bu ne?
Ama
Bu ev ne bu ev? Bana bu evi söyle.
yaptığını görürsün babiş.
Yaptığımı görürüm babiş. İyi peki. Hadi bakalım. Hep böyle of. Bu bitmez ki bu parkur ya. Canım sıkıldı benim ama beklemekten.
Baba, o zaman şöyle yap. Sen onlarla şuralarda bir yerlerde evle alakalı bir şeyle konuş. Bu ne diye konuş onlarla.
Hay bence sen bir şeyler anlat bize.
Ben de
Allah Allah. Bir de elitrayla uçarak giriyorsun Kübra. Çok hızlı kazıyorsun ha. Ben de lav doldurayım mı?
hayır, ben yapacağım.
Of, bana da hiçbir şey yaptırmıyorsun ya. Hep sürpriz diyorsun, hem de hiçbir şey yaptırmıyorsun. Canım sıkılıyor seni izlemekten. Bu arada su lavın üstüne geldiği zaman abi obsidyen oluyor. Lav suyun üzerine geldiği zaman kırık taş oluyor. Skyblock'ta zaten kırık taş jeneratörü de böyle yapılıyor yani. Minecraft Pro'suyum oğlum, biliyorum ne olduğunu he. Hadi göreyim bakalım. Hadi yap. Hadi hadi. Aa, ne yaptın sen? Buraya da döktün ya. Bunu alman lazım. Ne oldu şimdi? Al işte, kendini yaktın. Kendi parkurunda kendini yaktın Kübra.
<laughs>
Ben halen daha kızımın ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Anlamıyorum da. Baksanıza şuraya lav havuzu yaptı. Oraya su havuzu yapıyor.
Peki üstünü madem kaplayacaktın, altına neden parkur yaptın o zaman? He? Bir mantık hatası var sanki burada Kübra.
Hı.
Allah'ım ben bu çocuğu anlatamıyorum derdim ya. Bu çocuk beni anlamıyor. Beni anlamıyor bu çocuk. Ne yapmaya çalışıyor bu?
Bakın şimdi babama neler gelecek. Başına neler gelecek.
Benim başıma bir şeyler mi gelecek?
Evet.
Hayır, benim başıma bir şey gelmesini istemiyorum ben şu anda. Hayır, gelmesin istemiyorum.
Gelecek.
Lav mı? Yeter, her yere de lav koyuyorsun ya. Yakacaksın hep gezi. Ne yaptın sen burayı ya?
Çok güzel.
İşte Kübra'nın tasarımcı ruhu. Her bir şeyi bir tasarımla yapmaya çalışıyor. Ama ben sıkılıyorum, bulanıyorum. Ka. Evet, Kübra'nın muhteşem yaptığı şeye bakıyoruz arkadaşlar. Burada lav havuzu var. Havuz var, havuz var. Burada ne üdüğü belirsiz benim eve benzettiğim ama Kübra'nın ısrarla hayır bu ev değil dediği bir şey var. Bir de yukarıda bir parkur yapmış, atlamalı zıplamalı. Söylesene ne koyuyorsun içine? Hem bu sandığı koyduğun için ben bu sandığın içini göremem. Bu ender sandığı sadece sen görebiliyorsun bu sandığın içindekileri.
Ama şimdi
Gıcık, bunu bilerek koydun değil mi?
gel bakalım.
Bunu bilerek buraya koydun Kübra. Ben bunun içini açtığım zaman bak hiçbir şey görmüyorum.
Ben de ne yaptığımı şu an farkında değilim.
Sen zaten başından beri ne yaptığını farkında değilsin ki. Al, yaptım senin için.
Buraya da.
Çok şükür ya. İşin bir ucundan tutabildim ya. Çok şükür ya. Deminden beri seyrediyorum, canım sıkıldı ya. Al işte bak şimdi. Ya madem kıracaktın neden koydun onu? Bir de Kübra'nın renkleri kullanma şeyi güzel. Baksanıza yani renkleri güzel kullanıyor. Çünkü Kübra benden çok daha iyi bir tasarımcı. Benden çok daha iyi bu noktada kızım. He geldim, ne oldu?
Şimdi game moda gir.
Tamam, şimdi tırmanayım mı?
Gel buraya, buraya gel.
Evet, senin şimdi bu parkuru tamamlıyorum ben. Ay.
Hayır, buraya gel, buraya, buraya.
Aa park. Aa!
Gel baba.
Gelemem ki şu an, ben survival'dayım. Game mode'da değilim.
Hayır, benim yanıma gel. Ben biliyordum. Dur, dur, sana bir şey vereyim.
Bana bir şey verme, istemiyorum. Ben bu parkuru tamamlamaya çalışacağım.
Eğer düşersen dur.
Bu arada ilk defa kızımın yaptığı parkurda oynuyorum.
Gel baba. Baba bu da bu da da. Bu da da. Bu da da.
Aha! Oho, geçtim, sandığı da açtım ama içinde hiçbir şey yok.
Ne?
Oo evet, parkuru bitirdim Kübiş.
Hiç şey de yok.
Ya Allah, suya da ah kenara atladım. Evet, parkurunu bitirdim Kübra, artık buraya girebilirim.
Ya dur gel sen.
Kırıyorum buraya.
Hayır.
Ya içine gireceğim, parkuru bitirdim, kazandım.
Ya ama.
Ya kazandım ama.
Baba. Ya baba ben sana geldim başlamıyorum.
Nereden başlıyoruz? Tamam göster hadi.
Hayır.
Ya ne yapıyorsun?
Gel buraya. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Oradan mı çıkacağım?
Evet.
Ya zaten oradan çıkmıştım ya ben. Ya bu kız benimle dalga geçiyor.
Gel benim yaptığımı yap.
Tamam çıkıyorum. Şimdi bak, sen bu parkuru hayatta bitiremezsin. Aa hayır hayır.
<laughs> Bu sefer
Bir dakika. Ben şimdi biliyorum nasıl geçeceğimi. Göreceksin şimdi. Elimdeki blokları kullanacağım tabii ki de. Ah! Sen bir gıcıksın. Ben gidiyorum, oynamayacağım seninle.
Ya.
Oynamayacağım seninle, git benim peşimden.
Öldüreyim mi sen?
Tüccar, bu benim kızımı benden uzak tut. Vallahi bu tipsiz, bu bana bir şeyler yapıyor. Beni kandırdı, beni parkur yapacağım diye bütün videomu mahvetti bu. Mahvetti. Neyse kardeşlerim, aşağıdan likelayıp aboneliğinizi unutmayın. Umarım Kübra'nın yaptığı şeyi doğru tahmin etmişsinizdir. Çünkü ben tahmin edemedim yani. Sonraki bölümde biz Kübra ile ne yapalım aşağıda yorumlara yazın, tamam mı? Sizin yaptıklarınızdan bir tane seçeceğiz. Şimdi ekrana çıkan yeni videolarıma tıklayıp izleyebilirsiniz. Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.